Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, kıymetli daire amirlerim, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programına istikbal ve istiklalin zaferini birlikte kutlamaya hoş geldiniz efendim. Vatanımızı bizlere emanet eden şanlı devlet büyüklerimiz ve tüm şehitlerimiz ile on beş Temmuz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna sizleri davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşı okunacaktır.
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله.
ومن يطع الله والرسول فأولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين.
on beş Temmuz vatanımızın bölünmez bütünlüğünün, milletimizin azim ve kararlılığının, milli birlik ve beraberliğinin bütün dünyaya bir kez daha gösterildiği tarihi bir gün. iki bin on altı yılında Fethullahçı terör örgütü tarafından gerçekleştirilen hain darbe girişimi, Reisimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir destan sergileyen asil milletimiz ve kahraman güvenlik güçlerimizin inanç ve kararlılığıyla bertaraf edilmiştir.
on beş Temmuz iki bin on altı gecesi aziz milletimizin demokrasiye ve milli iradeye sahip çıktığı Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü anmak, diğer bir ifadeyle aziz milletimizin zaferini kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Bu anlamlı gün vesilesiyle bir kez daha kahraman milletimizin destansı ve cesaretperane direnişini ve vatan sevgisini canı gönülden selamlıyor, aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli misafirlerimiz, unutmayalım ki darbeleri püskürtmek kadar darbecileri ve FETÖ'cü zihniyeti tanıtmak ve bu coğrafyada bir kötülükle karşılaştığında mücadele ve müdahale eden yiğitler yetiştiğini, bu yiğit insanların mukaddesata nasıl sahip çıktıklarını hatırlatmak bizim en önemli vazifelerimizdendir. Birlik ve beraberliğimizin ilelebet daim olması dileğiyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere vatanımızın ve devletimizin bekası için bugüne kadar ya istiklal ya ölüm diyerek şehadet şerbetini içen aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Hayatta olan, aramızda olan kahraman gazilerimize sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Milli irademize sahip çıkan siz kıymetli Darendeli hemşehrilerime saygılarımı sunuyor, hayırlı akşamlar diliyorum.
İhanet onların, vatan bizimdir. Müjde verenleriz, korkutan değil. Yurda kardeş kanı akıtan değil. Namluyu millete doğrultan değil, tankların altına yatan bizimdir.
Yıldızları yağdırsak azdır senin üstüne. Adımızı nakşettik bak gönlümüzün büstüne. Şehitler asla ölmez, ölümsüz her biriniz. Bil ki mahşere kadar kalbimizde yeriniz.
Serden geçtik vatan, millet, Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana.
Şehidim Biz bekleriz vatanı. Bu millet affeder mi sana kurşun atanı? Bu devlet affeder mi sana kurşun atanı? Ceddin deden neslin baban, ceddin deden neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Orduları pek çok zaman vermişler dünyaya şan. Orduları pek çok zaman vermişler dünyaya şan.
Tarih on beş Temmuz darbe gecesi, karanlıkta hainlerin hilesi, darbeyi püskürttü millet sillesi. Bu birlik ki kardeşliğin eseri, on beş Temmuz milletimin zaferi. Önde şanlı bayrak birliğe nişan, ardında milyonlar sahibi iman. Vatan sevgisiyle her an her zaman, Darende nöbetten kalmaz hiç geri. on beş Temmuz milletimin eseri.
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, başlasın. Fatih'im İstanbul'u fethettiği yaşasın. Fatih'im İstanbul'u fethettiği yaşasın.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımız canlı yayında konuşmalarını yapacaklar. Programımız Cumhurbaşkanımızın hitaplarından sonra devam edecektir.
Aziz milletim, yasama ve yürütme organlarımızın kıymetli temsilcileri, siyasi partilerimizin kıymetli genel başkanları, şehitlerimizin değerli yakınları, kahraman gazilerimiz, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Sizlerin şahsında aziz milletimin her bir ferdine buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hepiniz hoş geldiniz. Anma toplantımıza katılımlarınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Şairin şu anlamlı mısralarıyla sizleri selamlamak istiyorum. Bugün aziz milletimin şahlanıp ırmaklar misali taştığı gündür. Diri olup, iri olup, bir olup istiklali için coştuğu gündür.
Programımızın bu bölümünde
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımızın hitapları tamamlandı. Cenab-ı Hak milletimizi ilelebet payidar eylesin, devletimizi ilelebet payidar eylesin. Hainlerin tuzaklarından bu aziz vatanı ve Türkiye'mizi muhafaza eylesin. Programımız kaldığımız yerden Darende Müftülüğümüzün musiki korosuyla devam edecektir.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canım bedeli bir sofradan yer. Medet ya Erhamer Rahimin medet. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Hulusi aşıksan eğer, dur yatma gel vakti seher. Hulusi aşıksan eğer, dur yatma gel vakti seher. Bak gör ki alem serteser, feryat eder vakti seher. Bak gör ki alem serteser.
Feryat eder vakti seher. Allah, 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 Allah yoluna cenk edelim, şan alalım şan. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Ezan.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. on beş Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eyleyen sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere daim eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, on beş Temmuz şehitlerimiz için cemaatimizin de katılımıyla camilerimizde okunan hatmi şerifleri, Kur'an kurslarımızda hafız öğrencilerimizin okumuş oldukları hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle.
Ya Rabbel Alemin, tarih boyunca vatanımız için, milletimiz için, dinimiz, devletimiz, kutsal değerlerimiz için fedayı can eylemiş cümle şühedamızın da ruhlarına hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa on beş Temmuz'da göğüslerini hainlerin kurşunlarına siper eden şühedamızın ruhlarına hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ahirete irtihal eylemiş gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize sen nusretinle yardım eyle ya Rabbi. Her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Şimdi Alper Mert Polat kardeşimiz üçüncü olmuş müsabakada Türkiye genelinde. Sayın Kaymakamımız madalyasını takıp efendim okçuluk yarışması olduğu için okunu hediye ediyorlar. Sayın Kaymakamım, çok değerli belediye başkanım, Sayın Başsavcım, Emniyet Müdürüm, ilçe müdürlerimiz, siyasi parti başkanları, sivil toplum kuruluşlarına şükranlarımızı arz ediyoruz. Programın himayelerinde gerçekleşmesinden ötürü Sayın Kaymakamımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Yine belediye baş başkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Ses ve teknik hizmetlerden ötürü Hulusi Efendi Vakfı'na şükranlarımızı arz ediyoruz. Siz değerli Darendeli hemşehrilerimize katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyoruz efendim. Allah var etsin. Cenab-ı Hak milletimize, devletimize zeval vermesin. Bu vesileyle şimdi söz milletin diyeceğiz.
Bu hain darbe girişimi Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyük diyen liderliğinde onun milletine inancı ve kararlı iradesiyle şanlı Türk ordusunun gerçek unsurlarının tertemiz imanı ve ferasetiyle emniyet güçlerimizin kahramanca direnişi ve Cumhurbaşkanımızın davetiyle canını hiçe sayan aziz Türk milletinin taşıdığı Çanakkale ruhuyla engellenmiştir.
yetmiş beş tane teröristle çatışmaya giren şehit piyade er Barış Furkan'ın babası Irmaklı köyünde doğdum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Babasıyım. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Şanlı Türk bayrağı göklerden hiç inmez.
Hakka tabi olup bat, batılda kaçıp, vatan için candan, serden vazgeçip, tarihlerde çağ kapatıp, çağ açıp, çağa altın mühür vuranlardanız. Türk milleti kahramandır her yaşta, zaferler yazılı ağaçta taşta. İster darbelerde, ister savaşta, tankların önünde duranlardanız.
Geceniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak milletimize, devletimize birlik, düzenlik versin. Cenab-ı Hak Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar etsin. Arz ederim efendim. Es-salatu vesselam aleyk aleyke ya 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 Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyk. Aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.